Enderun Medya. Cihad Dersleri. Yazan Profesör Doktor Mustafa Ağırman. Kızıl Elma. Yüce Allah, İslam dini için merkez olarak Mekke'yi seçti. Çünkü kendi evi olan Kabe oradaydı. Mekke Allah'ın şehri, Kabe de Allah'ın evidir. Son peygamber Hazreti Muhammed aleyhisselam da bu şehirde dünyaya geldi ve 53 yaşına kadar bu şehirde yaşadı. 40 yaşına geldiğinde Yüce Allah tarafından bütün insanlığa İslam dinini yaymakla görevlendirilen Hazreti Muhammed aleyhisselam, önce kendi yakınlarından ve kendi şehrinden başladı. Ne yazık ki bu şehirde yaşayan insanların az bir kısmı hariç büyük bir çoğunluğu onu anlayamadı ve davetini kabul etmediler. Anlamamakla ve kabul etmemekle kalmadılar, o güzel insana karşı durdu ve yoluna engeller çıkardılar. Peygamber Efendimiz de boş durmadı. Onların bu engellerini aşmanın yollarını aradı ve buldu. Peygamberliğinin 5. senesinde ve 6. senesinde Müslümanların Mekke'den Habeşistan'a hicret etmelerine izin verdi. Bu iki hicret sayesinde İslam Habeşistan'da duyulmuş oldu. Neticede Habeş kralı Necaşi Adhame ve daha başkaları Müslüman oldular. Hazreti Peygamber'in peygamberliğinin 13. senesinde Müslümanlar onun izniyle Mekke'den Medine'ye hicret ettiler. Hazreti Peygamber herkesi, kadınlar ve çocuklar hariç sağ salim Medine'ye yolcu ettikten sonra kendisi de hicret edip bu şehre yerleşti. Hicret cemaatten devlete geçiş oldu. Mekke fırınında pişen ve olgunlaşan Müslümanlar Medine İslam Devleti'ni kurdular. Devletin kurulmasından sonra İslam dini daha hızlı yayıldı. Müşriklerden ve Yahudilerden oluşan düşmanların engelleme çabaları hiçbir işe yaramadı. Onlar ne kadar engel olmaya çalıştılarsa İslam o derece hızla yayıldı. Düşmanın engelleme çalışmaları Müslümanları iyice aşka, heyecana ve galeyana getirdi. Üstad Necip Fazıl Kısakürek'in "Düşmanım, sen benim ifadem ve hızımsın. Gündüz geceye muhtaç. Bana da sen lazımsın." Beyti tam da bu tarihi gerçeği ifade etmektedir.
Hayatı iman ve cihaddan ibaret olan Hazreti Peygamber Efendimiz 632 yılında vefat ederken Arap Yarımadası tamamen fethedilmiş ve İslam devletinin toprakları haline gelmişti. Birinci Halife Hazreti Ebubekir zamanında İslam bu yarımadanın dışına taştı. İslam devletinin cihad orduları iki koldan, Irak ve Suriye cephelerinden öyle bir çıkış yaptılar ki kısa zamanda İslam dinini birçok insana ulaştırdılar. İkinci Halife Hazreti Ömer bu iki cepheye üçüncü cephe olarak Mısır cephesini ilave etti. Müslüman mücahitler bu üç cephede iman ve aşk ile cihad ediyor ve Allah'ın dinini Allah'ın kullarına ulaştırma mücadelesi veriyorlardı. Niyetleri samimi olduğu için Yüce Allah da onlara yardım ediyor ve mücahidler başarıdan başarıya koşuyorlardı. Hazreti Ömer'in hilafet yıllarında Sasani İmparatorluğu dağılıyor ve Müslümanlara Orta Asya'nın kapıları açılıyordu. Hazreti Ömer'in Suriye Genel Valisi olan Hazreti Muaviye, Kıbrıs adasını fethetmek istiyordu. Bugüne kadar da İslam orduları denizlerde savaş yapmamışlardı. Hazreti Muaviye, halifeden deniz savaşları için izin istedi. Halife, biz Araplar şimdiye kadar denizlerde savaşmadık. Henüz deniz savaşlarını bilmiyoruz, diyerek ona bu izni vermedi. Medine'den uzak bölgelerde savaşan İslam mücahitleri, halifeden evlerini cihad cephelerine yakın şehirlere götürmek için izin istediler. Halife, siz bana burada da lazımsınız, diyerek onlara da evlerini nakletme izni vermedi. Ama sık aralıklarla cephelerden Medine'ye gelmek, eşlerine ve çocuklarına kavuşmak için izin verdi. Hazreti Ömer bu iki yasağıyla hem ordusunu düşebilecekleri tehlikelerden koruyor hem de İslam ümmetini merkeze bağlı olarak yetiştiriyordu. Üçüncü Halife Hazreti Osman, Hazreti Ömer'in bu iki yasağını da kaldırdı. Müslümanlar kısa zamanda denizlere açıldılar ve hemen Kıbrıs'ı fethettiler. Horasan'da, Suriye'de ve Afrika'da cihad eden Müslüman mücahitler evlerini Medine'den alıp cihad cephesine yakın şehirlere götürdüler. Habeş ve Medine hicretini yaşayan Müslümanlar hayatlarının en kapsamlı hicretini yaşamaya başladılar. İslam uğruna doğup büyüdükleri şehirleri terk ettiler. İslam'ı daha ileri noktalara götürmek için çok sevdikleri Mekke'den ve Medine'den ayrıldılar. Bu ayrılış İslam için büyük bir sıçrama oldu. Hazreti Peygamber'in dizinin dibinde yetişen sahabe-i kiram efendilerimiz eşleri, çocukları ve hadis kültürleriyle gittikleri beldeleri sulamaya ve yeşertmeye başladılar.
Fethedilen yerlerde ciddi İslamlaşma faaliyetleri başladı ve Allah'ın kulları Allah'ın gerçek diniyle buluştular. Müslüman oldular ve kurtuldular. Hazreti Osman'ın bu iki kararı İslam için çok büyük hayır kapılarının açılmasına vesile oldu. Emeviler ve Abbasiler de bu hızla devam ettiler. İslam'ı Atlas Okyanusu kıyılarına kadar götüren Ukbe bin Nafi, "Ya Rab, önüme bu deniz çıkmasaydı senin adını daha ileri noktalara kadar götürürdüm," dedi. Ondan sonra gelenler de Avrupa'ya döndü ve Endülüs'ü fethettiler. Hazreti Peygamber Efendimizle birlikte yaşayan ve onun ashabı olma şerefini elde eden o güzel insanların çoğunun kabri Mekke ve Medine'de değildir. Çünkü onların birçoğu cihad için gittikleri yerlerde şehit düştü ve oraların tapusunu aldılar. Oralara sahip oldular. Onlardan biri de hicretten sonra Hazreti Peygamber'i evinde misafir eden ve bugün İstanbul'un sahibi olan Hazreti Ebu Eyyub el-Ensari'dir. Yüce Allah bu güzel insanların hepsinden razı olsun. Amin. İslam davası uğruna yerini, yurdunu, memleketini, doğup büyüdüğü toprağı terk eden ikinci millet Türklerdir. Onlar Orta Asya'dan getirdikleri Kızıl Elma mefkuresiyle İslam'ın cihad ruhunu birleştirdi ve üç kıtaya hakim oldular. Kızıl Elma, Türk mitolojisinde Türkler ve özellikle de Oğuzlar için üzerinde düşünüldükçe uzaklaşan ancak uzaklaştığı oranda cazibesi artan ülküleri veya düşleri simgeleyen bir ifadedir. 1453'e kadar Müslüman Türkler için Kızıl Elma, Peygamberimizin elbette İstanbul fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, askerleri de ne güzel askerdir. Hadisi şerifinden dolayı İstanbul idi. İstanbul fethedildikten sonra Kızıl Elma Viyana oldu. Ecdadımız ömrünü bu uğurda tüketti. Bu dava için üç kıtaya hakim oldu. Tuna Nehri'nde aldığı abdestin namazını Afrika çöllerinde kıldı. Kafkas dağlarında getirdiği tekbirin yankıları Yemen kıyılarından geldi. İstanbul'da okuduğu ezan üç kıtadan duyuldu. Şimdi dünyamız üçüncü ve çok daha büyük bir göç dalgası yaşıyor. Bütün İslam milletlerinden büyük bir kalabalık topluluk dünyaya yayılıyor. Kimisi geçim kaygısı ile, kimisi tahsil arzusuyla, kimisi de başka sebeplerle Amerika ve Avrupa'ya göç ediyorlar. Bu göç edenler önceki iki nesli örnek edinirlerse Kızıl Elmamız bütün bir dünya olacak ve göreceksiniz yakın zamanda biz hedefe ulaşacağız. Ama şunu bilin ki hedefe ulaşmak tembel ve uyuşuk insanlarla olmuyor.
Gözünü budaktan esirgemeyen mücahidlerle oluyor. Biz de Kızıl Elma'ya ulaşmak için işte böylelerini arıyoruz. Var mısınız?